Bahar. Müsaade eder misin canım? Tebrikler. Güzel seçim. Adam kendi öz kardeşine bile acımıyor.
Hı hı. Sıra sana geldiğinde sana da aynını yapacak.
Buna gerçekten inanıyor musun? Bu herif kendi canını kurtarmak için seni kullanıyor. İnan bana.
Peki sen bundan sonra insanların sana hala Nezih Bey diyeceğine inanıyor musun? Şöyle bir etrafına baksana. Senin klasında olmayan insanlar öyle değil mi? Normal şartlarda yanından bile geçemezler. <laughs> Ama şimdi hepsi akraban oldu. Benim sayemde.
Akraba olabilmek için önce aile olmak gerek kızım. O işte sadece bir nikahla olmaz. Bana bak, sen bu insanlarla aile falan olamazsın.
Kim bilir babacığım? Senin gibi bir adam bile annem gibi bir hanımefendiyle aile kurabildiğine göre hiç belli olmaz.
Doğru. Annenle evli kalmak beni her zaman güçlendirdi. Bu yüzden hiç vazgeçmedim. Ama bak şunu söyleyeyim. Sen bu herifin yanında olduğun müddetçe onu perişan edeceğim. Beyimiz bir de aşk erkeği çıktı ha. Aşk erkeği. Sana da aşık değil. Senin için sürünmeye niye katlansın ki? Hatasını anlayınca seni hemen terk edecektir. Ne yapalım? Hayat böyle kızım. Kader kısmet. Tebrikler. Benim güzel kızım. Değişik bir düğündü değil mi?
Efendim?
Geldiğimize değdi diyorum. En azından kimi nereden vuracağımızı anlamış olduk. Madem kendi damadımızı çekip alnından vuramıyoruz, o zaman biz de onun canını güzelce yakacağız.
Şahin mi?
Sadece o Şahin değil, at kuyrukluyu da takip ettirin. Başlarına nasıl bir bela aldıklarını görsünler.
Emredersiniz efendim.
Kartal. Asma suratını artık be ya. Her şey yolunda bak. Nezih de dokunamayacak artık sana.
Düğünü de yaptın aslanlar gibi. Canını kurtardın.
Arkamızdan vurmaya çalışan bir o sanki.
Ya bacım en büyük dertten kurtulduk ya. Sen ona bak abi. Öyle değil mi Ruşen Aga?
Öyle tabii.
Ha.
Abi.
Bacım bir şey mi dedin?
En büyük dert diyorsun ya. Öyle oldu zaten. Kuyunu kazar. Fırsatını buldu mu da hançeri saplar. Kurtlar sofrası malum. Ama yarayı açan kardeşin oldu mu? İşte o başka. Farklı. En büyük dert ne diyorsun ya işte bu.
Kartal.
Sağa çek.
Daha eve gelmedik bacım.
Çek sağa.
Ya bacım Allah aşkına ya.